Merhaba arkadaşlar. Konumuz bilgisayar başında, telefon başında, sosyal medya başında, özellikle video oyunları başında çok zaman geçiren insanlar. Tabi bu genellikle genç çocuklar, teenage dediğimiz grup. Ama sadece onlar da değil, bu video oyunları başında zaman geçiren yetişkin insanlar da var. Ama geneli genç insanlar. Arkadaşlar çok önemli bir konu bu. Bu video oyunları konusu. Çünkü bu insanların saatlerce, saatlerce zaman geçirdiği bir yer. Bunun birçok olumsuz etkisi var. Her şeyden önce bu sizi aptallaştırıyor. Evet, aptal oluyorsunuz. Hayatı o odanın içerisinde zannediyorsun. Yani bir odadasın, sürekli oyun başındasın, saatlerce, saatlerce yemek yemiyorsun. Oyundan zaman kaybetmemek için. Bu seni aptallaştırıyor. Hayatı o oda zannediyorsun. İnanın bana, o odadan dışarı çıktığınızda hiç kimsenin umurunda değilsiniz. O odada kurduğunuz sahte bir dünya var. Sahte bir hayat var. Bu sahte hayat içerisinde kendinize bir rol edinmişsiniz. Bir takma isim almışsınız. O isim altında yaşıyorsunuz. Hayatı böyle bir şey zannediyorsunuz. Ama hayat öyle değil. Babanız o internetin parasını vermediği noktada ya da veremediği noktada sizin hayatınız da bitiyor. Yani kağıttan bir hayat. Analitik zekanızı öldürüyor. Benim gözlemim o. Uzun zamandır yayın yaptığım için bunu gözlemleme şansım oldu. Analitik zekanızı öldürüyor. Aptallaştırıyor. Analitik zeka nedir? Analitik zeka bir problemi aslında çözebilme yetisidir. Diyelim ki bir problem var ya da bir konu var, bir tartışma var, bir şey var. Bunu çözmen gerekiyor. Önce problemin kaynağına bakarsın. Problem neden çıkmış? Problem nasıl ilerlemiş? Problemin gidişatı nasıl? Bu alt metinleri, bilgileri toplarsın. Ondan sonra bu alt bilgiler neticesinde, topladığın bilgiler neticesinde çözüm üretirsin. Analitik zekan varsa, analitik zekan yoksa bir şey duyarsın, bir şey görürsün, onu doğru olarak alırsın.
O kadar radikalleşirsin ki o artık senin doğrunmuş gibi olur. Sanki sen bulmuşsun gibi olur. Öyle hissedersin. Öyle delicesine savunmaya başlarsın. Örnek veriyorum. Ahmet dedi ki şu telefonu kemirirsen kilo verirsin. Sende analitik zeka yoksa bu telefonun kemirirsen kilo verirsin bilgisini her yere yayarsın. O bilgiye de o kadar sahiplenirsin ki başkası hadi lan salak telefon kemirilince kilo mu verilir dediği zaman zoruna gider. Agresifleşmeye başlarsın. Halbuki bilgi de sana ait değil. Dedim ya analitik zeka yok. Analitik zeka, tekrar ediyorum, alt metinlerden bütün alt metinleri değerlendirip çözüm üretmektir. Problem A, B, C, D alt metin. Nasıl olmuş, seviyesine, gidişatine, nasıl ilerlemiş, veriler ne, bunları toplarsın. Ayrı ayrı değerlendirirsin. Ondan sonra çözüm üretirsin. Ama aptalsan, analitik zekan yoksa bir şeyi birebir alırsın. Birisi bir şey der, aa dersin doğru. Bir şey görürsün, aa doğru dersin, üzerine atlarsın. Çünkü onu çözümleyecek zekan yok. Çünkü kafanı kaldırıp bilgisayar başından ulan bir ne oluyor dünyada dememişsin. Bütün aldığın, öğrendiğin, gördüğün her şey sosyal medyada. Birisi bir yalan uydurur, hop alırsın. Bunun en güzel taktiği de şudur. FETÖ'cüler bunu çok yapıyordu. Bir doğru, üç yalan. Bir doğru, dört yalan. Analitik zekan yoksa hop alırsın bunu, dersin ki ulan bu doğru. Başkası da lan salak öyle şey olur mu dediği zaman da işte agresifleşirsin. Analitik zekaya bir örnek. Elon Musk. Elon Musk neden zengin? Dünyanın en zengin adamı. Elon Musk bir kere dahi derecesinde zeki bir adam. Aslında otistik. Zekası da muhtemelen oradan geliyor. Acayip acayip şeyler yapıyor tabii. Zekasını da doğru kullanıyor. Bak şimdi Elon Musk uzaya roket fırlatmaya karar verdi. Elon Musk'a dediler ki sen roket fırlatamazsın. Neden fırlatamazsın? Çünkü çok pahalı bir şey. Düşünsenize roketi devletler fırlatıyor. Amerika fırlatıyor, Rusya işte Çin filan. Yani o da her ülke değil, büyük ülkeler. Çünkü büyük paralar. Elon Musk ben fırlatacağım dedi. Ya kardeşim fırlatamazsın, büyük para. O kadar para Elon Musk'ta da yok. Dedi ki Elon Musk kardeşim, bunu ben Elon Musk'ın kendi söyleşisinden izledim. Dedi ki ya bu roket dediğin nedir? Bunu oluşturan malzemeler nelerdir? Atıyorum fiberglass, karbon fiber, ne bileyim bor alaşımlı alüminyum. Roketin neden, hangi maddelerden, hangi materyallerden oluştuğunu biliyor. Ondan sonra bu maddeleri nasıl alırım, nasıl bir araya getiririm? Bunun üzerine kafa patlatıyor. Anlatabildim mi? Ortada bir problem var. Roketi fırlatması lazım. Roketi fırlatacak parası yok. Büyük para alt metinlere bakıyor, değil mi?
Problem, roketi fırlatacak para yok. Ya çok büyük para bulacak, nereden bulacak? Ya da problemi alt metinlere ayırıp çözecek. İşte roket şu maddelerden oluşuyor. Nasıl yapılıyor? Nasıl biliyor ilerliyor? Ne kadar süre alıyor? Neler lazım? Nasıl bir ekip lazım? İşte o alt metinleri topluyor, hepsini ayrı ayrı değerlendiriyor. Ondan sonra problemi çözüyor ve roketi fırlattı adam. Analitik zeka işte. Analitik zeka örneği. Analitik zeka size her konuda hayatta başarı sağlar. Çünkü analitik zeka problem çözmeye odaklı bir çözümleme yöntemidir. Dolayısıyla sen hayatta problemleri çözmeyi öğrenirsin. Problemleri doğru bir şekilde çözmeyi öğrenirsin. Alt kolları ayırıp hepsini ayrı ayrı değerlendirip problemi çözersin ve bu sana avantaj sağlar. Ne iş yaparsan yap, her iş kolunda mutlaka problemlerle karşılaşacaksın. Ne yaparsan yap. İşte problem çözme becerini geliştirdiğin zaman her işte başarılı olursun. Verilen bilgiyi, sana verilen şeyleri birebir almaz, düşünürsün. Toplumca kabullenmiş bilgiler dahi olsa bundan tekrar sorgularsın bunu. Kuşkucu olursun. Felsefede onun şeyi var. Skeptisizm İngilizcesi. Septisizm galiba Türkçesi. Kuşkuculuk. Analitik zeka önemli. Bu bilgisayar oyunları sizi, şaka yapmıyorum, çok gerçek söylüyorum, sizi aptallaştırıyor. Hadi bilgisayara karşı satranç filan oynasan dersin ki hadi zeka, işte biraz pratik, beyin jimnastiği yapıyorsun. Yok değil ki. Hayatı bilgisayar oyunu zannediyorsunuz. Çıkıyorsun, yemek yememişsin. Ya abur cubur yemekten göt göbek olmuşsun ya da yemek yememekten zapsayıp virüs olmuşsun. Bilgisayardan bir kalkıyorsun, arada dışarı çıkıyorsun ya, okula gidiyorsun, bir şey yapıyorsun. İşte gerçek orada yüzüne vuruyor. Kimsenin umurunda değilsin sen. O dünyan var ya, odada kurduğun o dünya. Orada bir şeysin sen. Orada da aslında bir şey değilsin. Orada sahte bir hayatın var. Oradan çıktığın zaman kimsenin umurunda değilsin. Belki annem baban diyor oğlum işte kızım çok başarılısın bilmem ne, seni çok seviyoruz filan. Odadan çıktın, kimsenin umurunda değilsin. O yüzden size tavsiyem, bu tip şeylerde fazla zaman geçirmeyin. Arada takılın, fanınızı yapın, eğlenin, ondan sonra çıkın. Hayatınız mahvolur. Bakın günleriniz, saatleriniz geçiyor. Böyle pat diye geçer. Bazı yetişkinlerde de problem var bak. Benim Nişantaşı'nda spor salonu açtığım zaman, açtık biliyorsunuz, pandemi çıktı, kapattık filan. Tekrar açacağız. Hatta çok büyük bir salon açacaktık. Yer bulamadık. Öyle bir yer bulduk. Salonun aslında yarısını açtık. Onun belki İki katı daha malzeme depoda var. Yani bir yer açacağım inşallah, devasa bir yer olacak. Yani çünkü çok fazla malzeme getirmiştim ben. İnşallah şu seçimler filan da geçsin. Biraz ortalık düzelsin. Bir yer açacağız inşallah. Neyse orayı açtığım zaman bir öğrencim geldi benim. Güneydoğu Anadolu'da. Kalkmış benim yanıma geldi. Hatta hikayeyi anlatayım, çok komik. Benim öğrencim değil aslında bu. Bana tavsiye etmişler. Beni bu arkadaşa tavsiye etmişler. Öyle yanıma geldi. Maddi durumu da iyi bir arkadaş. Güneydoğulu bir iş adamı, sanayici bir arkadaş. Arkadaşız da yani tanıştıktan sonra. İyi de bir adam. Hikayesi komik. Aşırı kilolu. Nasıl kilo aldın? Hikayesini anlattı bana. Bunun oğlu bilgisayar oynuyor sürekli. Ondan sonra bu diyor ki ulan diyor ne iş diyor bu? Dalıyor bilgisayar oyununun başına. Ondan sonra bir anda adam bunun şeyi oluyor. Müptelası oluyor. Bağımlısı oluyor. Gidiyor işte süper hızlı bilgisayarlar alıyor. Yok süper hızlı mouse, klavye bilmem ne. Deli gibi paralar harcıyor. Ki bir de paralı işler bunlar yani. Deli gibi paralar harcıyor. Ondan sonra diyor ki telefonlara çıkmıyordum diyor ya. Zaman kaybetmemek için oyunda. Neyse oyun işte askerleri var, onu öldürüyorlar. Grubu, tim komutanı bilmem ne filan. Diyorum ya hayal dünyasında yaşıyor. Adam böyle 2-2,5 senesi geçiyor. Adam 135 kilo filan oluyor. <laughs> Bu gitmiş bir tane kampa Ege'de bir yerde kilo vermek için. O kamptan bana geldi zaten. Kampta da işte sabah bunlara biraz peynir filan bilmem ne. Öğlen yemeği salata. İşte ondan sonra akşam yemeği bilmem ne. Orada kampta hesapta kilo verecek. Hiç şey yok. Başıboş bırakıyorlar. Diyor ki ne oldu dedim kampta. Ya dedi canım sıkıldı. Baktım dedi yani denizde kenarı, manzara güzel. Kimsenin ilgilendiği de yok. Akşamları alıyordum dedi bir büyük rakı. Her akşam rakı içiyordum dedi. Bir hafta öyle rakı içtim akşamları dedi. <laughs> Bari manzarayı değerlendireyim dedi. <laughs> Ondan sonra bana geldi. Güzel çalışmaya da başladı. Güzel kilo verdi aslında. Vermeye başladı. Ondan sonra maalesef pandemi çıktı. Salonu kapattık. Hala görüşüyoruz kendisiyle. Yani genç böyle de bir enteresan bir hikaye. Arkadaşlar oyundan para kazanamazsınız. Ha, gamerlar var güzel para kazananlar. Öyle para kazanman için senin çok iyi bir oyuncu olman lazım. Senin dünyadaki 5, 10, 20 oyuncudan biri olman lazım. Bu da milyonda bir ihtimal. Yani şu videoyu izleyenlerin ya bu video game oynayanların %99'u hiçbir halt olamayacak. Öyle ünlü bir gamer olup para kazanamayacak. Bu işler böyle. Yıllarınız Kaybolmuş olacak. Yani düşünsene, her gün saatlerce gamer olmaya çalışıyorsun. Oyunun peşindesin. Her gün saatlerce. Ulan her gün saatlerce dil çalışsan dil öğrenmiş olursun. Spor yapsan vücut yapmış olursun. Boks yapsan kendini savunmayı öğrenmiş olursun. Gidip su tesisatçısının yanında çalışsan tesisatçının kralı olursun. Araba tamircisinin yanında çalışsan araba tamircisinin kralı olursun. Ondan sonra para kazanırsın. Yani o verdiğin emeğin neticesinde mutlaka bir şey olursun. E sen oyun oynuyorsun kardeşim. Her gün 5 saat, 6 saat, 10 saat, 12 saat, 15 saat oyunun başındasın. E dünyanın iyi para kazanacak gamerlarından da olamadın. Ne oldu? O zamanın işte boşa gitti. Elinde ne kaldı? Sıfır. Elinde sıfır kaldı. Sıfır. Hiçbir bok yok. O yüzden aklınızı başınıza toplayın. Ha, bu videoyu izleyen arkadaşlar umarım sizde bir farkındalık olur. Sizin için de avantaj olur. Bu videoyu izlediğiniz için şanslısınız. Neden? Belki kafanıza dank eder. Böyle çok insanın kafasına dank etti. Geçen yaz Türkiye'deyken bir alışveriş merkezinde bir restoranda bir şeyler yiyordum. Garson geldi. Hocam dedi çok teşekkür ederim dedi. Ben dedi incecik bir çocuk. Ben dedi zarganaydım dedi. Hala dedim oğlum zarganalık var. Biliyorum hocam dedi ama dedi toparlıyorum dedi. Ben dedi sizin videolarınız sayenizde dedi. Sizin videolarınız sayesinde spora başladım. İşe girdim. Garsonluk yapmaya başlamış. Burada dedi spor salonu var. Alışveriş merkezinde. O spor salonuna gidiyorum işten çıkınca. Ben bundan önce akşama kadar, gece sabaha kadar bilgisayar oynayan bir adamdım. Ya hayatın içine girmiş. Ne kadar memnun. İşte hayat bu. Hayatın içerisinde olacaksın. Sen bir odanın içerisinde bomboş bir hayatın var kardeşim. İzleyenler şanslısınız. Kafanıza bu arkadaş gibi dank eder, hayattan kurtulursunuz. Ondan sonra geriye öbür loserlar kalır. Oyun başında saatlerini geçiren insanlar kalır. Siz de bu insanların üstüne çıkmış olursunuz. Onlar bir bakmış hayatları geçmiş, loser olarak kalmışlar. Sizde bir farkındalık olmuş. Siz loser olmamışsınız ve hayatınız kurtarmış olursunuz. Bir bakmışsınız gluteus'u yırtmışsınız. Ya. Umarım konu anlaşılmıştır. Yorumlarınızı yapın. Siz neler düşünüyorsunuz? Çekmemi istediğiniz videolar varsa da yorumlara yazın. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Bom!